Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ben puding yapacağım. Kakaolu yapacağız arkadaşlar. Hemen bunları çöpe atayım ben. Evet,
Önce
<laughs> 2,5 bardağı süt koyacağız. Şöyle.
evet, kızım kardeşlerine puding yapacak. Evet.
Bir.
Bir,
Buna da yarım koyacağız.
iki, ikiyi koy.
Şöyle. Ha, doğru, unuttuk.
Tam olmadı sanki, biraz daha koyman gerekiyor gibi geldi. Kızım biraz heyecanlanıyor.
Evet.
Neden heyecanlanıyorsa?
İlk
Her zaman yapıyorsun aslında sen.
yani heyecan tutuyor bir anda kameranın karşısında yapınca.
Yarım bardak daha.
Evet, şöyle. Biraz daha koyayım mı?
Biraz, biraz daha, evet. Evet, tamam.
Evet, şöyle.
Hmm. Şimdi onu ne yapacaksın?
Bunu iyice şimdi çırpacağız.
Evet. Çikolatalı puding. Bakın burada Merve'nin <laughs> cipsi de var. <laughs> Kuru yemişi, kaseleri hazır.
Kardeşlerim bunu çok seviyor arkadaşlar. Ben de onlara böyle bazen yapıyorum. İyice bunu tozunu alana kadar böyle karıştırıyoruz. Sonra ocağa koyup pişireceğiz bunu.
Ocakta da sürekli kaynayana kadar.
Evet. Dibi tutmasın diye hep karıştıracağız arkadaşlar.
Evet, nasıl oldu?
Şu an iyi. Bunu koyabiliriz şimdi.
Böyle getir ocağa. Buraya koy annem. Düğmeyi çevirelim.
Evet.
Hmm. Evet, şimdi kızım karıştırarak pudingi pişirecek. Evet Merveciğim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.